Merhaba sevgili takipçilerim. U I T E Dergisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımda benim için çok şey ifade ederdi. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Büyük bir heyecan ve beklentinin yaşandığı bir anda Yağmur Yüksel ilk kez konuşmaya karar verdi. Arkadaşı Gülüm Baktaş'ın hamileliğiyle ilgili bu haber ortalığı karıştırdı. Hayatlarını sürdüren herkes sevinçle. Gülüm'ün yakın dostu ve oyuncu en derin düşüncelerini paylaştı. Bu önemli an için, zorluklara ve değişikliklere rağmen çocuğunun babası olacak olan Barış'la arkadaşının ilişkisinden tamamen emin. Gülüm Baktaş'ın hamilelik haberi birçok kişiyi şaşırttı ancak Yağmur, arkadaşına her zaman yakın ve destekleyici olan o, coşkusunu ve güvenini ona gösterdi. Aile olarak onları bekleyen gelecek. Yakın zamanda yapılan bir röportajda Yağmur, Gülüm'e bu özel zamanda verdiği koşulsuz destekten ve verdiği güvenceden bahsetti. Gülüm'ün ortağı Barış'a sahip. İnanç ve koşulsuz destek yolculuğu. Yağmur Yüksel, Barış'a olan güveninin tam olduğunu dile getirmekten çekinmedi. Bir ilişkide özellikle bir dönemde ortaya çıkabilecek zorluklara rağmen hamilelik kadar önemli. Ben her zaman Barış'a ve Gülüm'e olan aşkına inandım. Birlikte olağanüstü ebeveynler olacaklarından eminim. Gülüm en iyi ellerde. Yağmur, ilişkiye ve kurdukları ailenin geleceğine olan güvenini göstererek şöyle konuştu. Gülüm'ün hamileliği çiftin hayatında önemli bir dönüm noktası olduğu kadar, aynı zamanda evlilik hayatı için de önemli bir dönüm noktasıdır. Yakın çevreleri. Yağmur için bu an, geçmişi düşünmek için bir fırsat oldu. Birbirlerine her zaman arkadaş olarak verdikleri destek ve ailenin nasıl genişledi. Yeni bir üyenin gelişi. Yağmur'un Barış'taki güvenliği. Bir destek sütunu ana noktalardan biri. Yağmur'un açıklamaları, Barış'ın iyi bir baba olabileceğine olan inancının sarsılmaz olduğunu gösteriyordu. Her hamilelikte karşılaşılan doğal zorluklara ve sıkıntılara rağmen Yağmur, Barış ve Gülüm'ün bu sürece tam anlamıyla bağlı olduklarından şüphe duymuyor. Barış her zaman adil ve sorumluluk sahibi bir insan olmuştur. Onun bir lider olacağına inanıyorum. Yağmur, olağanüstü baba ve Gülüm sevgi ve destekle çevrili olacak, diye ekledi. Çiftin ilişkisine tam desteğini dile getirdi. Umut dolu bir gelecek. Gülüm Baktaş'ın hamileliği onun hayatında sadece yeni bir evreyi temsil etmiyor. Ama aynı zamanda sevgi ve büyümeyle dolu bir geleceğe doğru bir geçiş. Yağmur Yüksel, Gülüm ve Barış'ın birlikte büyümeye devam edeceklerine dair umudunu bir dost ve sırdaş olarak dile getiren, çift olarak ve gelecekte ebeveynler olarak. Bu sefer, değişikliklerle dolu olmasına rağmen, önümüzdeki günlere dair olumlu duygular ve güçlü bir umut duygusuyla doludur. Yağmur hamileliğini sadece heyecanla anlatmakla kalmadı, aynı zamanda Gülüm ve Barış'ın doğru yolda olduğuna dair derin bir